Herkese merhaba.
Herkese bugün sizlere kıyafet Coco Pops yapıyoruz.
Coco Pops, başka neler var?
Marshmallow.
Evet. Renkli renkli drajeler. Hepsinden açıp tadacağız değil mi? Hepsi Kral Şakir'li. Açmaya başlayalım mı Rüzgar, ne dersin?
İstersin. Açmaya başlayalım.
Hadi açalım. Önce hangisini açalım?
Şimdi açayım anne.
Önce draje mi açalım?
Biraz açalım.
Tamam, hadi bakalım draje açalım. Şöyle bunları alalım. Ah, Kadriye düşmüş. Niye düşmüş bir bak bakalım.
Böyle dursun.
Orada mı dursun? Tamam, ver buraya koyalım. Ver bakalım, burada dursun. Şimdi önce drajemizi açacağız. Kimler var burada?
Dana, Sakit.
Evet, hemen açalım. İçinden kaç tane çıkacak?
1, 2, 3, 4.
Say bakalım. 1, 2, 3 tane drajemiz çıktı. Aa, bunun kapağı çıkmış, bakar mısın? Çok yemek yok ama, tamam mı? Bir tane. Hey! Bir tane yiyeceğiz. Hangi rengi alacak? Rüzgar. Aman sen abur cubur görme. Kendinden geçiyorsun. Alalım bunları. Ben Coco Pops açmak istiyorum. Evet, hem de içinde ne varmış?
Şimdi
Sürpriziniz var yazıyor.
Ne yazıyor anne?
Evet anneciğim. Hemen açalım. Neymiş bu? Cupido, Kral Şakir, beyaz çikolatalı ve mısır buğdaylı mısır gevreği. Evet Rüzgar'cığım, bunun adı farklı. Sen Coco Pops diyorsun ama. Gel şöyle bir fanusumuz var. İçine dökelim. Ne dersin? Daha güzel görünür. Hazır mısınız? İçinden bir şey çıktı. Gördün mü? Evet, orada yazıyordu bir sürpriziniz var diye. Nerede? Kendin bul bakalım. Bul bakalım. Gördün mü?
Aa, bakalım bakalım ne?
Anne.
Gel şöyle açalım hemen. Gerçekten de Necati çıktı. Aa, çok tatlıymış. Onu da Kral Şakir'in yanına koyalım. Ne dersin? Şöyle.
Hadi yemeyelim anne.
Evet. Yeme zamanı mı ama bu böyle yenmez ki. Bunu sütle yememiz lazım. Bu neyliymiş? Sütlü, beyaz çikolatalı. Bu da kakaolu. Bir tane damlayı uzatmak ister misin?
Teşekkür ederim.
Aferin sana. Bir tane de Yağmur'a. Aferin oğluma benim. Şimdi bunu kenara alalım artık. Ben yemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Açmıyor.
Marshmallow mu açalım?
Anne.
Tamam. Ay kimler varmış burada? Bak bakalım. Uzaya çıkmışlar.
Saki, Edati,
Evet.
Kadiye, Dana.
Evet. Açalım mı hemen? Kakao kaplamalı marshmallowlu bisküvi. Hemen açıyoruz. Burada bir misafirimiz var, fark ettin mi? Şöyle açalım.
Bak, kokidi, bak, kokidi, kokidi.
Önce paketimizi açalım mı? Dayanamıyorsun yine. Neymiş bu? Bak. Hoppa. Sen ısır bence. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane içinden marshmallow çıkıyor. Damla oradan istiyor. Verelim mi Damla'ya bir tane, ne dersin? Verelim mi Damla'ya?
Benim anne.
Al sen ver anneciğim.
Rüzgar bana da verir misin?
Al ablacığım de.
Aa, ben.
Al ablası, tamam. Wow, burada bir tane daha draje varmış. Star Pop. Şeker kaplamalı sütlü çikolatalı draje.
Ama ben açacağım.
Hadi sen aç.
Ben kapağım açacağım.
Çıkar bakalım içinden.
Ama ben.
Ama sen aç. Çekiyorum. Çek.
Ama ben kapağımı açacağım.
Tamam. Şimdi içinden bakalım hangi renk çıkacak.
Ama ben kapağımı açacağım.
Sen kapağını aç bak.
Ah! Ah! Eyvah, neler oluyor burada? Biri marshmallow'umuzu kaçırdı, biri <laughs> drajelerimizi düşürdü. <laughs> Rüzgar'cığım. Rüzgar'ın umurunda değil. Cookie de aşağıdan drajelerimizi yemeye çalışıyor. Şu marshmallow'u da açabilir miyiz acaba? Orada bir paketimiz daha var. Rüzgar. Rüzgar abur cuburlarla hipnoz oldu. Rüzgar'cığım hey. Rüzgar. Herkese merhaba. Tamam arkadaşlar, ben açıyorum son abur cuburumuzu. Rüzgar yemeğiyle meşgul. Evet, buradan da aynı şekilde çıktı, bakar mısın? Şöyle kale yapalım mı marshmallow'la? Hadi gel yapalım. Bak. Kral Şakir'e de yedirsek mi bir tane acaba? Ne dersin? Wow, sen hepsini döktün ama. Bir sesler duydum. Abur cubur sesleri. Rüzgar, sen mi yiyorsun yoksa?
Ben bayramıyorum anne.
Bana da verir misin? Hüpletmek istiyorum. İstiyorum. Hüpletmek istiyorum. Oho. Burnuma takıldı sanki. Verir misin bana draje? Bu kim? Cookie. Ne yapıyorsun burada? Kediler abur cubur yiyemez değil mi Rüzgar'cığım?
Yemek.
Evet. Burada renkli renkli Coco Pops'lar mı varmış? Mısır gevrekleri mi varmış? İçine girip dalmak istiyorum. Wow! Yiyeceğim, bitireceğim hepsini. Woo! Aa, içine bir Canan düştü. Canan gel kurtarayım seni. İmdat, imdat, kurtarın beni. Mısır gevreklerinin içinde kayboluyorum. Aldım seni Canan. Hemen götüreyim buradan. Gördün mü Canan'a ne oldu? Mısır gevreğinin içine düştü. Eğlendin mi?
Annem anne.
Tamam, bir de bunu çek.
Biraz herkesi çok seviyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, zil sesini açmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.